kalksak bitiremeyiz. Oldukça fazlalar. Şimdi altın kelebeğin şu anki ödülü de işte bununla ilgili. İlk defa verilecek bir altın kelebek kategorisi. Yılın en yakışan çifti. En yakışan çift ödülünü kazanları kazanları <laughs> orada evet. <laughs> Siz değil. <laughs> Ahmet'le <ve> Murat. <laughs> Genelde herkes buradan böyle bir enerjiyi alıyor tabii. Bu ödülü açıklamak üzere süperstarımızı sahneye davet ediyorum. Ajda Pekkan. Merhaba. Merhaba. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Teşekkür ederim. Evet en yakışan çiftimi seçeceğiz Bakın, televizyon. Evet televizyon seyircilerimizin birbirine en yakıştırdığı çifti bu akşam ödüllendiriyoruz. Evet. Teşekkür ederim. Ah çok güzel. Defne ile Ömer kiralık aşkı. Elçin Sangu, Barış Andoç. Barış Andoç, Elçin Sangu. Merhaba başarılarınızın devamını diliyorum. Bu daha başlangıç. Nice nice başarılar diliyorum. Bir tane daha var. <laughs> Aynen dizideki gibi çok naziksin. Çok çok evet sevgi dolu. Başarılarının devamını diliyorum. Siz bize neler söylemek istersiniz? Şu anda ödülü tutabilecek durumda bile değilim. Elimi titriyor gerçekten çok heyecanlı. Çok teşekkür ederim naziksiniz. Ee, öncelikle gerçekten e, bize bu desteği veren tüm sevenlerimize çok teşekkür ediyorum Çünkü gerçekten ilk defa dediğiniz gibi verilen bir kategoriymiş evet. O yüzden onların da katkısı çok büyük Tüm Kelebek ailesine ve herkese çok teşekkür ederim Sesimin titremesinden anlamışsınızdır <laughs> Sesim kısık da düzeldi galiba <laughs> Özür dilerim bu yüzden herkesten ben başta Start TV ailesine e, bizi yan yana getirdiği için e, Metin Balakoğlu ve ekibine, şu anki yönetmenimiz Barış Şeş ve ekibine, seniz, senaristimiz Meriç Acemi ve ekibine ve bu işte emeği olan herkese, tabii ki oyuncu arkadaşlarımıza ve bizi hiç yalnız bırakmayan, kusurumuzla da kabul eden tüm seyircilerimize teşekkür etmek istiyorum. Ödülü Murat ve Ahmet'e ithaf ediyorum. <laughs> Teşekkürler. Sizleri tebrik ediyoruz ve Sizlerin büyük alkışlarıyla yerlerini oluyoruz. Çok teşekkür ederim geldiğiniz.